Ben Eret shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. Hatta bak geçen hafta benim abim karısına %50 indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir süreliyiz. Ben kadınlar konusunda şanslıya hareket etmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak içimini sağlayan birisiyim. Ne <laughs> Eskiden ben sektörün diğer tarafındaydım. Müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım. İşimiz dikişti. Şimdi işimiz... Duydun mu sesi? Bayılıyorum bu sese. Yeraltı dünyasının en çok korkulan adamlarından biriyim. Emrimde yüzlerce adamım, sayısız mülküm ve yedi sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum. Kamera burada oraya niye bakıyorsun? Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben 12 yıllık Ordinarius profesör, doktor, uzman, prof, asistan, Ayhan, Benekli, Koç. Ben 12 yıllık cinsel terapistlik yapıyorum. 3 tane de kitabım var. Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgilisiyle cinsel sorun olan direkt bana geliyor. Ankara'da bir numarayım. Türkiye'de beni tanır, Avrupa'da da benim mekanelerim çıktı. Benim de cinsel sorunlarım var kardeş. Ben de utancımdan doktora gidemiyorum. Ayıptır söylemesi bende cinsel iktidarsızlık sorunu var. Eşim bende liderlik vası olmadığını söylüyor. E koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Açıkçası ben de çok taraftarı değilim. Değişik bir problem. Bir arkadaşım bana BDSM'i önerdi. Ona lan dedim, abi dedi bodoslama dostlama dalıyorsun, zor bir şey değil dedi. Artık sadece patron değil, ara sıra köle de oluyor. Çünkü bu hayatta yaşamadığım zevk kalmamıştı. İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks yok yazıyordu. Millet de buraya genelde sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Bir de kimse buraya kendi için gelmiyor. Hep bir arkadaş işin geliyor. O arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu işin geliyor. Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız gelsenize. Bizim millet bitti kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama. 30 kitabın 27'sini korsan bastırdım. Yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım. Onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik, burası. Bu nasıl, nereye düştük ya? Türkiye'de cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor, seks kelimesi neden geçiyor diyor. Oğlum ne yapacağım ne yazacağım ya? Ne diyeyim? Yayınlamak zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim. s e S dedim, nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsellikte bazı hareketler var. Böyle 50 çeşit hareket var kardeş. Yazamadım ya. Bir hareketi zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz? Henüz yerli ve milli el ötü yok. Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, vilede sapı, saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsah tecavüz Daha ötesi var mı? Ne demiş Freud? Türkiye Afrika'nın cinsel açlığıdır. Yok öyle değil dur. E, neyse siktir tam koyma buraya. Devamlı müşteri olarak gidip gelince kazandığım para yetmiyordu sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür abla emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum. Bizim gayrimeşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim. Ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Tabi bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Ben bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kazağa oturturlar. Aslında onu da denemek lazım. Benim gözlemlemelerime göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçla ilaçla bu işi çözersiniz. Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde kendiliğinden kalkanlarda. Cinsel isteksizlik varsa günde 5-10 tane porno film izlesin. Eğer bu cinsel isteksizlik hala devam ediyorsa denize yol verin gitsin. Ondan size bir fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyeni siz de istemeyin. Zaten o siz istemiyorsa siz de onu istemeyin. Sen istemiyorsa o da seni istemesin. Yani istemiyor demek ki. Cinsel isteksizlik var demek ki kardeş. Bir şey var. Geçenlerde sayfamızda çekiliş yapıp 15.000 TL değerinde realistik bir ürün hediye edecektik. Tek şart bir arkadaşını etiketlemekti. Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfa yorum yapan var ya. Taytım yırtar mısın? Dil doma, pili bitti yok mu beni s**ken? Lan onlar bile yorum yapmadı düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. Neye çökecek ha? Ha. Ha gelin çökün ha. Buna mı çökecek? Elimde toplamış olduğum birçok fantazi malzemem var. Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, Çarkı Feleğin Çarkı, Ecevit'e atılan yazar kasa, hatta ve hatta Eşkıya filminde patlamayan havai fişek. Ha, onu henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak. Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor. Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığını inandırman gerekiyor. Kadın ona iki daha olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyenler de bana ulaşıyor. Ben de onları bir arkadaşın evine yönlendiriyorum. Saati e, saat 100 liradan olup çıkıyorlar. Bilimsel istatistiklere göre ve benim 12 yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların %100'ü en az bir kişiyle. Bakın en az bir kişiyle, bazen 10 kişiyle, bazen 11 kişiyle aldat bir partnerin birinin sizi aldatmasıyla oluyor. Ama en az bir kişi olacak. Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama 11 kişi oldu mu kayıp? Ona da grup denir. Bu bir de size kamu stop olsun. Vallahi şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak. Hatta geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar %150 artmış. Ya adam 30 bin lira istiyor kiraya. E, Sasha da açılışa getirdik desek 530 bin lira. Çok para. Şu an benim bu bulunduğumuz yer ben e, ottu. burada benim ofisim var kimseye söyleme yemekhane üstümüz kafe yemekhane ben onun bodrumunda mutfağında yapıyorum bu iş. Yakında yasal olacak Hacettepe, Beytep'e kampüsüne tıbbı kazanırsam üniversite sınavına girersem kazanırsam bunun ben okulunu okuyacağım. Valla her şeye alıştım. BDSM, fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu 4 litol kolayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. Eee orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz. Ben mesleğime idealist yaklaşıyorum, hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı atamadan yatır, bilmem ne otelinde bekle. E bekliyorsun 3 saat, gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, alan mutlu, meren mutlu. E benim vicdanım rahat, ben namusuma para kazanıyorum. Mesela benim güvenli kelimem kanguruleşin, kangurucugeşin, kanguruculeşiniz. Çekingenlikten eşinle sadece karanlıkta birlikte olabiliyorum. Bizim bir arkadaş da böyledi. 19 yıllık karısı erkek çıktı çocuk haberleri mabeleri çıktı rezil oldu. Detontörüne gelişen kavgalarda önce aile sonra cinsel ilişkide zarar veriyor. Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip gideceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın dönüşünüz kolay olsun. Ben şimdi siparişe çıkıyorum orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldi mi ben kendi ellerimle götürüyorum. Buradaki tek kriter kargonun gizliliği müşterinin harici kimse o kargonun içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugünkü iki siparişimiz var bu şehir içerisinde. Müsait herhalde. daha sonra geliriz. Diğer müşteriye geçelim. Ali Hanım. Kardeşim ben. Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecekti. Ben alayım. Ee, yok kendisine versem daha iyi olur. O zaman eşin çağırayım bir tane. Enişte bakar mısın be? Ya eşi neyse. Geldim. Ne bu stiletto mu? Yok ya ayakkabı. Buyurun. Merhabalar. Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi var da onu getirelim. Komşuya şuraya git de oğlum annen çarpsın. Hadi bir zahmet. Şey yaparsan. Ne bu babet mi? Yok ya ayakkabı. Komşu, benim adamımı göndersene ya. Valla benim hanımla altta şu kadar Ayakkabı Hayırdır, durum nedir? Ya ayakkabısı mı ne gelmiş kargoyla? Bize vermedi, kendisi alacakmış. Markası ne? Bu da silikon Yok ya ayakkabı. Oğlum, abin aşağı indirsene. He, gelmiş. Kendisi ver. Oğlum nasıl ayakkabıdan niye Arkadaşlar muayene ücretlerimiz 800 lira seansı, 2 kişi olursa 1600, 3 kişi olursa 2500. Bunu bindirim yapıyoruz. Benim için cinsellik her zaman ikinci plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var biri adam egoda otobüste cinsellik hakkında 10 tane ilginç bilgiler yazar benekli Layhan. Düşünsene kim okur bunu otobüste utanır. Adam para geçse kulu baktı utanır. Otobüste uzun yarı şehirden otobüsünü izledik utanır. Adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu. Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kereneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi günü müdürü dövmüştü. Her türlü mesleği yaptım. Araba alıp sattık, emlakçılık yaptık, işçilik yaptık. Göt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, sanayicilik yaptık. 12 yıllık doktor diyorum ama aslında biz kaçağız. Bunu, bunu gidiyorsunuz Çerkez Sokağı'ndan 10 liraya alıyorsunuz. Ben bu işi kaçak yapıyorum. Ya kaçak derken resmiyiz. Ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani Resmiye kaçak. Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor. Bu kart tekstilesinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşünün. Neyse ki tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. Aa dur. Hakikaten akşama birini yollayacak arayayım da kelepçeyi unutmasın gene ya. Ali. Kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene. Kelepçe mi? Tamam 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 abi tamam. Hadi geç Bir de böyleleri var ya. Ben nereden bulacağım kelepçeyi şimdi? Eytuk şopu arasam utanır ki ben? Neyse arayayım artık ama sesimi de ne yapacağım? Tanımasın beni. Alo. Hala merhaba. Abi bize bir kelepçe lazım abi ya. Kemençe mi? İtette, e, e, itette kelepçe alacağız biz. Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya. Ne ee, ne kadar saçsan? He? Ne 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 kadar saçsan? Burası ne kadar? Burada mı çalışıyorum? La la, la ter ter kelepçe alsın kelepçe kelepçe. Ne ne kadar saçsan? Burası ne kadar? Çok hiç bir çok. Dört olsun. Abi dört abi dört abi dört. Fakir ah fakir ah. Fakir ah dört olsun. Abicim fakir adamın kelepçeyle ne işi olur ya? Çok mu abarttım acaba?